Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İhsan. Mehmet. O da Mehmet. Yeni açtığımız YouTube kanalı için yani videolar çekeceğiz birkaç tane. Yani 2 gün önce veya 3 gün önce açmış olduğumuz bir kanal. İşte daha yeni başladık. Yani bayağı amatörüz. Sadece izlediğimiz videolardan bir tane, birkaç tane bir işlerimiz falan var yani. Öyle. Şimdi oyun videolarından başlarız. Motor vloglarına kadar. Yani nasıl diyeyim, motorun özelliklerine kadar. Yani öyle yani. Başka ne yapacağız Mehmet? Yani oda vlog falan yaparız yani. Ekipman vlog falan. Bizim meşhur olan ses sistemlerimiz. <laughs> İşte yani şey vermeyeyim. Bir linkten indirdiğimiz oyunları falan kullanacağız. Öyle yani. O kadar abone, o kadar günlük video gençler. Beğenmeyi unutmayınız.